New objectives assigned.
Hazır maça mı girdik?
Capture those and secure the sector.
Yeni başlamış diyelim.
Yeni başlamış ama bayrağı alıyoruz. İyiymiş. Acaba şey mi? 4 kişi birden girdik ya hani. 4 kişi nasıl boşluk oluyor? AI'ları mı attı? Muhtemelen AI'ları atmıştır değil mi?
Büyük ihtimalle.
Karşı takıma iyilik oldu ya resmen.
Soldier, you have neutralized the objective.
AI'lar genel olarak bizden daha iyi oynuyordur bence squad şeklinde.
Good work.
<laughs> Bu arada klavyeyi değiştirdikten sonra o şeyden hiç olmadı. Nedir onun adı? O bir tuşun basmama olayı.
We have just commenced our assault.
Bir şey diyeceğim. Burası çok iyiymiş yalnız bu taş.
Our troops have taken Sector Alpha. We have secured all objectives within the sector.
Açıya bakar mısın adamlara?
Eliminate any remaining enemy forces. You have new objectives.
Hatta maç bir sonraki noktaya geçti.
Capture the next sector.
Hala iyi açım. Aa bir dakika dur dur dur. Oğlum kaç saattir oynuyorum, ilk defa gördüm ya bu oranın böyle açısı olduğunu. Kankalar şunu bir tutun bakayım. Low ammo klasik. Bu aralar en çok gördüğüm şey. Yavaştan yavaş. Adamın eğimi kadar açısı da güzel. <laughs> Sağ ol kral. Teşekkür ederim. Bu arada takım arkadaşımızın içinden mermi geçmeye başlarsa her maçta
Allies engaging at Bravo 1.
artı 10 kill koyun ya. Bu bot mesela bence.
Tank var. B2 tarafı.
We have neutralized objective Bravo 1.
Ben burada bekleyince bir şey oldum ya.
Strategic beacon ready to deploy.
Reis öyle gelinir mi ya? Ödümü kopardın.
Mermi bitti ya.
We have 80% combat strength remaining. Keep it up. Allied forces have taken Bravo 1.
Allah! Hayır! Nereye gitti o adam? Dayı ne yapıyorsun?
They are attacking one of our objectives.
Oğlum bazı insanların acayip movement'ları var ya. Bot mu? Oyuncu mu anlamıyorsun gerçekten ya. Bir şeye sıktım, bayağı bir hasar verdim ama gene neye sıktım ben de bilmiyorum. O ne lan? Füze geldi. Oo. Kalabalığa bak. Bu arada çok güzel killdi bence. Kaçarken. Araç geldi. Ben kaçan. Kötü smoke. Gene low ammo mu yazıyor ekranda? Aynen. Geçen bir videoyu editlerken gördüm. Muhtemelen izlemişsinizdir onu. Şunu bilmiyormuşum ilk videolardan. Geriye gidip şuradan mermi alıyorum. İçerideki mermi çantasını daha öğrenememişim herhalde. İlk maçlardan ya. Daha Cir 15'te oynadığım maçlardan.
All units, we are halfway through the assault.
Gidelim artık ya bence. Abi tam atlayayım dedim. 500 kişi pikledi ya. İşe bak. Kimseler yoktu. Hadi dedim gideyim. Simli pembe yok mu? Abi inşallah şey oyun çıkınca. Yani en pembe, en minnoş skin neyse ondan alacağız.
You have new objectives. Capture the next sector.
Çekil lan önümden çekil. Kilimi çaldırdın. Ya geçti adam ya. Yavaş yavaş. Ya <laughs> öyle gelinir mi ya?
Bravo 1, under attack by the enemy.
Öyle bir bayrağa girme şekli var mı reis? Ha, benim mekandan atıyor volekçi. Şey volek diyorum, head glitchçi. Dur onunla bir kapışalım bir. Ah. Bu arada biz bilerek mi girmiyoruz ya?
You have new objectives.
Ne yapıyoruz biz?
Capture the next sector.
Sızmayı deneyen yok. Ben deniyorum ama tek olunca işe yaramıyor.
White Cloud mu yazıyordu lan orada, ben mi yanlış gördüm?
White Cloud evet düşmüş ona drop'tan.
Hayır hayır, karşıda White Cloud var galiba.
Tamam işte bizimkidir.
Smoke deployment in progress. Proceed with caution.
Bizim Diablo'cu. Öldü o benden, öldü o benden.
Team, our losses are severe, but the mission is critical.
Bu arada ya kill alması tatlı da bir şeyler yapalım Mert.
O benden.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Sağdan rushlayalım ya. Oğlum silahım bozuldu lan.
Artillery ready for barrage. Missile strike available.
Aa mermi bitti ya gene. Hayda. Burada kaldım ben. <laughs>
The decisive moment is upon us.
Ben bir şey deneyeceğim. Yani umarım. Hadi bismillah.
We are attacking Bravo 2.
Abi bana bir yardım.
Gelemiyorum, tank bakıyor.
B2'nin içindeyim. Bana bir yardım.
Doğabilirsem doğacağım.
Allah ya.
Artillery cover coming. Get ready to engage. Soldier, you have neutralized the objective. Good work.
Artillery ready for barrage.
Güzel.
Sector Bravo was just taken by our force.
Benim şey hala açık mı? Skill. POV'dan hala açık galiba. Evet hala açık.
They've got nowhere else to go. Final push.
Oha 18 saniye diyor oğlum. Şaka mı bu? <laughs>
Aldıkça uzuyor.
Ben abarttım herhalde biraz. Allah. Tüh be kapandı. Aa, aç gözlülük yaptık.
Capture this last stand and victory is ours. Allies engaging at Charlie 1. Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized.
Mert C1'e atmış olabilir.
Taken heavy losses.
Atan arkadaş. Yakın oyna.
Advance and complete the mission.
Koşuyorum.
Allah ben de koşuyorum. Umarım C1'e atmıştır. Evet C1'e atmış.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Çok kötü yere attı ya.
Dash gibi.
Yakın sağdaydı.
Artillery ready for barrage.
Ya arkadaki gelmeseydi keşke ya.
We are attacking Charlie 1.
Tüh.
They've got nowhere else to go. Final push. Artillery cover coming. Get ready to engage.
O headshot diyeceğim diye ödüm koptu ya.
Our forces are moving to attack Charlie 2.
Artillery ready for barrage.
Bize.
Hı hı.
Çıktım geri koşuyorum.
We must break through enemy lines.
Arkasına doğru atar diye tahmin ediyorum ya.
This is do or die.
Ön kapıda falan takıl.
Arka üstüne atmış.
Öldüm lan. Gene de öldürdü ha. Bu arada C2 alıyor bizimkiler.
Capture this last stand and victory is ours.
Ben C1'e yolluyorum o zaman.
Yolla.
Yolladım.
Aslında içeri sokabilsen çok güzel olur ama.
Yolladım mı bilmiyorum. Bir yollattırmadı ama.
Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized.
Tam ortaya attım Mert. Düştü, girdik, aldık.
Hostiles have taken control of Charlie 1.
Tamamdır yani. Başka şansımız yok.
Deneyeceğiz. Cama dikkat.
Ha, deldiler camdan beni. Go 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 go.
Artillery ready for barrage.
Allies engaging at Charlie 1.
Giremedim ya içeriye.
Cruise missiles inbound. Targets will be neutralized.
Onlar attı.
We have neutralized objective Charlie 1.
Abi ne ya?
Be kaçmıştım ya.
Ben niye öldüm ki oradan? Ben niye öldüm oradan ya? Ulan benim alakam yoktu ya.
Benim de yoktu bu arada.
Capture this last stand and victory is ours.
Baya geri koştum öldüm.
Oğlum bunların hepsi bot ya. Baksana abi şu hareketlere. Bunlar bot ya bence.
Bizimkiler alsa C2, C1 atarım ben de.
Nereye attı adamlar acaba?
C2 atmışlar.
Strategic beacon ready to deploy.
Tüh.
Hostiles attacking objective Charlie 2.
Benim bir tane daha mı var be? V1'im. Ama attırmaz herhalde. Süre yetmez.
Ben atayım, nereye atacağım?
Hostiles now control Charlie 1.
C1'i at. Senden doğabilir miyim ya? Doğdum.
Capture this last stand and victory is ours.
Oğlum C1'in içindeyim ya ben.
Atamadım ya.
Beni de attırtmıyor. Süre veriyor.
Allies engaging at Charlie 1. Hostiles attacking objective Charlie 2.
Nerede bu adamlar C1'de ya? Alamıyorum. 16 saniye kaldı. C1'e atmazsınız değil mi gençler?
All units, we have not secured the target and cannot break through the enemy's defense.
Ay, birini daha vursam. Gerçi yok. Uzatmayı almıştık değil mi?
Abort mission. I repeat,
Uzatmayı
Evet evet.
mission is fail.
almıştık, evet. Geç kaldık sanki ya V1 işlerinde.
Ben atamadım ya, izin vermedi.
Biraz geç kaldık. Bilmiyorum. Sanırım. Uzatmadaydık zaten, evet. Oha. 118'e 9. Evet. GG ne diyeyim?